Evet sevgili arkadaşlar, geometri tekrar dersiyle başlıyoruz. Tabi doğruda açı önceliğimiz ama doğruda açıya ben pek fazla gerek duymuyorum. Birkaç özelliğini zaten konunun ilerleyişinde içeride vereceğim. Ama üçgende açıyla beraber asıl önemli olan yerle birlikte başlayacağız. Şimdi anlatımı hızlı bir şekilde tahtada yapacağım. Yani e, daha organize bir şekilde bakmanız için. Diğer kısmı ise hani soruları hem föy olarak size vereceğim. Önden siz çözeceksiniz. Sonra ben hepsinin çözüm videosunu tek tek sizlere atacağım. Hepsini inceleyeceksiniz. Hemen hemen her konuyla ilgili yirmi otuz sorunun çözümünü yapacağız. Tamam mıyız? Öncelikle üçgende açı en basit olarak ne? Birinci madde olarak şöyle diyebiliriz. E, bir üçgenin iç açıları toplamı neydi? yüz seksen. Dış açılar toplamı neydi? üç yüz altmış. Şöyle ben size bir tane A B C üçgeni çizeyim. Şurası A B C. İç açılara biz A, B, C dersek buradaki iç açılar toplamı A artı B artı C'ye yüz seksen dedik. Doğru mu? Dış açılara da şuradan itibaren X, Y, Z dersek e, dış açılar toplamı da X artı Y artı Z, bu da üç yüz altmıştı. Peki neden yüz seksen? Bu önemli. Bakın gökten öyle zembille inmedi bu olay. Üçgen iç açıları toplamının yüz seksen olmasının çok basit bir ispatı da var. Öncelikle küçük bir hatırlatma diyelim şuraya. Hatırlatmamız şu. Hani doğruda açılarda bizim paralel iki doğrumuz varsa, yani paralelliği okla gösteriyordu. Bunları kesen üçüncü bir doğru varsa yöndeş açı diye bir şeyden bahsetmiştik. Neydi o? Yani şuradaki açı alfa ise yöndeş dediğimiz paralele göre aynı yöne bakıyor. Buraya da ne deriz? Alfa deriz. Şimdi yandakini görüyorsunuz. A B C'yi değiştirmeden ben size yeni bir tane daha üçgen çizeyim. Yine burası benim A dediğim, B dediğim, C dediğim. Buraya ispat diyoruz. Bak olayınız şu. Şimdi bu üçgenin iç açıları A, B, C yüz seksen olması için ya da neden yüz seksen olduğunu göstermek için tam şu noktada şu doğruyu görüyor musunuz? Bana bir tane paralel atın. Şimdi paralel doğrularda bak yöndeş açı dediğimiz olay. Burada bahsettik. Şurası B açısıysa yöndeş açıdan bakın burada B açısıdır. Ölçüleri eşittir. Bir diğer olay yine hatırlatma yaparsak yine basit, hatta Z kuralda demiştik biz buna doğru açıda. Paralel doğrularda kırık bir çizgi. Biz buraya alfa diyorsak Z kuralımızda burada ne geliyordu? Alfa. E şimdi burada A açısını görüyorsunuz. Burada bak Z kuralı var mı? Var. A ise biz buraya A deriz. E, bir doğruda yarım tur döndüğümüzde yarım açı diyorduk buna. Bu ölçü toplamda neydi? yüz seksen dereceydi. İşte bu yüzden şu açıların hepsinin toplamı A artı B artı C yüz seksendir. İspat da bu şekilde gelir. Tamam mıyız? Gelelim ikinci özelliğimize. İkinci özelliğimiz için de şunu söyleriz.
Hemen hızlı şekilde silelim. Şurayı boşaltalım. İkinci özelliğimiz bana göre en önemli özelliklerden bir tanesidir. Diyor ki iki iç açının toplamı, iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani şimdi şu senin üçgenin. Yine biz buraya A B C üçgeni deriz. Şuraya alfa, şuraya teta diyelim. Adam diyor ki buradaki iki iç açının toplamı bunlara komşu olmayan dış açıya. Yani şuraya bak. Alfa artı teta eşittir diyor. İki iç, bir dış. Bana göre çok önemli. Buna ikinci madde diyelim. Bana göre çok önemli. Hatta şöyle söyleyeyim. Soruların hemen hemen yarısında kullanırsınız ki senenin sonuna kadar birçok soruda ve birçok konuda kullanırsınız bunu. Tamam mıyız? Hatta bak şöyle bir olay var. Bunu bir adım ileri götürelim. Tam şu noktayı görüyorsunuz değil mi? Bazen bu noktadan kırarlar. Yani şunu kırık bir şekilde görürsünüz. Şurada göstereyim. Bak tam bu noktadan benim şu doğrum şu şekilde kırarlar. Yine burası benim alfam. Yine burası benim tetam. Şuraya bak x diyelim, y diyelim. Bu kez bak bu kez iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açılar. Paylaştırdı buradakini. Yani şu ikisinin toplamı eşittir? Alfa artı teta x artı y'ye eşittir diyor. E bunu da ispatlayabiliriz. Nasıl? Şunu uzatacaksın bak kardeşim. Gördün mü? Hani kesişen iki doğruda biz bunlara ne demiştik? Ters açı. Bak bura alfa ise bura ne geliyordu? Alfa. İşte bu yüzden bunu uzattığın zaman bak bura x ise bak ters açıdan burada ne gelecektir? X. E yine ne oldu? İki iç açının toplamı bir dışa. Yani bunların toplamının eşit oldu. Üçüncü maddeyle başlıyoruz. Hani dediğim gibi üçgenleri sınıflandıracağız. Açılarına göre üçgenler, kenarlarına göre üçgenler. Açılarına göre üçgenleri önce alalım. Benim dar açılı üçgen dediğim bir üçgen var. Dar açılı üçgen dediğim olay şu. Benim bir A B C üçgenim iç açılarına A, B, C dersem bu iç açılardan üçünün de A'nın da B'nin de C'nin de doksan dereceden küçük olduğunu söyleriz. Yani bunlar doksan dereceden küçükse bunlar bizim dar açılı üçgenimizdir. Bir diğer olay dördüncüsü, e bunu çok detaylı bir şekilde inceleyeceğiz tabi. Dik üçgen dediğimiz durum. Şimdi dik üçgen dediğimiz şu. Bakın benim bir A B C üçgenim var. Şura doksan işaretim ki doksan derece olduğunu gösterir. Hatta şöyle denir. A B dediğimiz doğru parçasının biz de B C dediğimiz doğru parçasına dik olma durumu. Bu bizim neyimiz? Diklik işaretimiz.
doksan derece, doksan derecenin karşısı hipotenüs. Şöyle. E bunlar, bunlar dik kenarlar. Şimdi her zaman için bir dik üçgende yine ileride göreceğimiz bir nokta en büyük kenar hipotenüstür. E bir üçgende bir tane doksan olur. Diğerleri şuradaki bak x açısı y açısı dersek bu açıların dar olması gerekiyor. Yani x ile y de doksan dereceden küçük açılardır. Tamam mıyız? Ve beşincisi diyelim geniş açılı üçgen. Geniş açılı üçgen dediğimiz şey bir tane doksan dereceden büyük açı genelde şu şekilde görürüz. Hani bu bizim A B C üçgenimiz. Bir tane alfa var. Alfa büyük doksan derece. Tamam mıyız? Şimdi bir tane geniş olacak. Diğerleri X, Y. Bu ikisi de dardır. doksan dereceden küçüktür. Hatta bunların toplamı bile doksan dereceden küçüktür. Ve yine geniş açının karşısı bu üçgende en büyüktür. Evet, kenarlarına göre üçgenlerdeyiz. Öncelikle çeşit kenar üçgen diyeceğiz. Çeşit kenar üçgen dediğimiz olayda bakın benim şu A, B, C üçgenim olsun. A'nın karşısına A, B'nin karşısına B, C'nin karşısına C dediğimizde kenar uzunluklarının A'nın, B'nin, C'nin farklı olması bunun çeşit kenar olduğunu gösterir. Ha, A'nın karşısına genelde A, B'nin karşısına B, C'nin karşısına C diyerek harflendirme yapılır. Hatta bazı sorularda işte A B C üçgeninde kenar uzunluğu küçük A, küçük B, küçük C diyor ya. İşte A'nın karşısında bunun için o küçük A'yı kullanıyor. Buna dikkat edin. Tamam mıyız? Ve yedinci madde bizim için yine bu bölümde en önemlilerden biri, adına eşkenar üçgen diyeceğiz. Şimdi bakın nedir eşkenar üçgen? Benim üçgenimin kenar uzunlukları birbirine eşit oluyordu. Herkes biliyor zaten. Yani eşkenarı bilmeyen yok. Hatta tüm açılarda altmış, altmış, altmış geliyordu. Yalnız böyle değil işte bak sadece. Eşkenar ne? Açılar altmış, altmış, altmış. E, tüm kenar uzunlukları eşit. Böyle bir dünya yok. Sorularda işte sana kenarların eşitliğini vermiyor. Açıların altmışını vermiyor. Eşkenar cümlesini kuruyor. Eşkenar cümlesini kuruyor. Senden bu kenar uzunluklarının eşitliğini belirlemeni istiyor. altmışları yazmanı istiyor. O yüzden hemen şuraya çok önemli bir dipnot düşmemiz lazım. Nedir o dipnot? Mutlaka, mutlaka kenar eşitliğini belirle. Açıları belirt. Bak çok önemli. Kenar eşitliğini, açıları mutlaka belirt. Tamam mıyız? Ve bana göre ki ilk bölüm diyorum ben. İkizkenar üçgendeyiz. En önemli yerlerden bir tanesidir. Hatta ilk bölümünde en önemli noktasıdır. Babamız diyelim. Ö S Y M'nin çok sık kullandığı ve sorduğu kısım. Şimdi şöyle ikizkenar. Bunu detaylı inceleyeceğiz ha. İleride bunu detaylı inceleyeceğiz. Diyor ki bir A B C üçgeninde şuraya A, B, C. A B eşit A C cümlesini kullanır. Yani kısacası şunların eşitliğinden bahseder. Eşit kenarların birleşim yerine biz tepe açısı deriz. Bu adam da tabandır. İkiz kenar demek eşit kenarlar ile taban arasında kalan şu açıların birbirine eşit olmasıdır. Bak, eşit kenar, taban, aradaki eşit. Yani sana tutup da şöyle bir şeyden bahsederse eşitliği görüyorsunuz, tabanı görüyorsun, tepe açısını görüyorsun. Bak, eşit açıları görüyor musun bak? Bunlar. Yani sen buraya x diyorsan buraya x diyeceksin. Tabanla eşit kenarların arasına. Tamam mıyız? Hatta şöyle bir şey yapayım ben sana. İkiz değil mi? Diyelim ki yetmiş verdi. Ya da tuttu. İkiz tepe yirmi verdi. Ne yapacaksın biliyor musun? Eşite bakıyorsun. Tamam mı? E yetmiş. E burada yetmiş yapar. E toplam yüz seksen olması lazım üçgenin iç açıları toplamı. yetmiş yetmiş daha yüz kırk. Buraya ne kalıyor? kırk kalıyor. Tepe ne? yirmi. Taban ve eşit açılara dikkat et. Tepe yirmi ise yüz seksenden yirmi çıkar yüz altmış. ikiye böl. Ne yapıyor buralar? seksen seksen gelir. Dikkat et buna. Çünkü niye? Bazen şu hareketleri görürüz veya yaparız veya tanımamız gerekir. Sonra da göstereceğim. Şimdi bak. Eşit kenar bunlar. Tepe iki x. Bak burada yaptık. Tepeyi vermiş. yüz seksenden tutup yirmiyi çıkarıp ikiye böldük. Öyle seksen seksen bulduk. Şimdi ben de burada tepe iki x, taban bu. Eşitler buralar. Doğru mu? yüz seksenden iki x'i çıkaracağız. ikiye böleceğiz.
Tek tek. yüz seksen ikiye böl doksan. iki x'i eksi x. Yani şura doksan eksi x, bura doksan eksi x'tir. Dikkat edin. Tamam mıyız? Alfa, alfa toplam yüz seksen olması için yüz seksen eksi iki alfa. Bazen ikizin eşitliğini senin belirtmeni ister. Ne gibi? Mesela benim sevdiğim sistemlerden bir tanesidir. Şöyle görürsünüz. Adam buraya iki alfa der, buraya doksan eksi alfa der. Buradan bak kopya çek. Hatta bunun bir ileri seviyesi. Ben yine severim. Bir soru tipi olarak da görebilirsiniz. Buradan bir dik atar. Buraya alfa der. Buraya iki alfa der. Bak bir daha söylüyorum. İkiz demiyor ha. İkizi sen belirliyorsun. Ne gibi? Şimdi buraya iki alfa ya. doksan eksi alfa. E toplam yüz seksen olması lazım. E şimdi doksan eksi alfa ile iki alfayı topla doksan artı alfa. E toplam yüz seksen olması için buraya ne geliyor yine? doksan eksi alfa. Yani ne diyor? Bak diyor bunlar ikiz. Şimdi bunu sen yapacaksın. Genelde ikizin sorular içerisinde daha çok sık görürsün. Mesela bu. Belki de bunun bir ileri seviyesi. Şimdi diyeceksin ki alfa iki alfa ne alaka? Değil mi? Bak bura alfa, bura doksan sa şurayı görüyor musun? Burası nedir? doksan eksi alfadır. Şimdi bak büyük çerçeveye bak. iki alfa doksan eksi alfa aynen burada olduğu gibi toplam yüz seksen olması için bunu doksan eksi alfa bulman lazım. Yani adam ne diyor sana? Bu buraya eşit diyor. İkisi senin belirlemeni istiyor. Anlaşıldı mı? Var mı sıkıntı? Buraya kadar olan kısım, bizim ikize kadar olan kısım genellikle T Y T'de yoğun gelen, hele ki ikiz çok yoğun gelen bir kısımdır. Önemlidir. Şimdi bu birinci bölüm benim için. İkinci bölüm eleman yükseklik olsun. Ondan sonra açıortay inceleyeceğiz. Kenar ortay inceleyeceğiz. Merkezlerden bahsedeceğiz. Muhteşem üçlümüz var, yakimiz var. Orta tabanla beraber konunun anlatımını bitirip hızlı bir şekilde sorulara geçeceğiz.